Duru, ne yapıyorsun? Dolabı mı boşalttın? Hı? Hı? Ne yapıyorsun? Her şey dışarıda, ne yapacağız? Hadi makarna ver bana oradan. Hadi makarna nerede? Ha, o değil ki. O senin maman. Evet, yanlış oldu. Hı. O ne? Ay, çok ağır değil mi? Otur bence sen. Ayakta taşıyamazsın onları. Makarnanın üstüne oturdun. <laughs> Makarnanın üstüne oturdun ya. <laughs> Kırdım makarnayı.